Arkadaşlar hepiniz yeni bir Dying Light videosuna hoş geldiniz. Bugün 3. bölümü çektik arkadaşlar. Video güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Çok fazla lafa gerek yok arkadaşlar. Hemen videoya geçelim.
Abi şu oyun gibisi yok ya. Bu ne ya? Bu bitsin de ikisini de alak.
Gizli düşman diyor lan. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ama? Abi yine bizim bir şeyimiz mi?
Saldırmaya tak. Aman diyeyim ha. Maraza dönüşmek.
Abi bizim silahlarımızı geri versinler ya.
Biz marazlı olduk Muhammed.
Ha, silahlarımız gitti.
E oğlum hiçbir şey yok. Neyse ya, kit bile yok bende.
<laughs> Allah mı?
İki tane var.
Onlardan mı aldılar lan?
Lan buradan gitmiyor.
Tüm envanter sıfırlandı.
Buradan mı gideceğiz? Dur bakayım.
Abi çok saçma ya.
Adam koşuyor mu sizde? Koşabiliyor mu?
Yo. Belki yakın yerdedir. Ya oğlum koşamıyor. Hem de zombi geliyor.
On oy kırık darbe attım.
Lan ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Saldırmaya takatin kalmadı.
Bu oyun bir 10 yıllık var mı ya? Ha benim mermileri almamışlar.
Eyvallah. Bak lan.
Çünkü riskli.
Bacon bizi sevdi. <laughs> Maraz mı olacağını bu?
Tam gelince maraz ısıracaktı.
<laughs> Antiziniç. Çantadan eşyalarını al diyor. Ne çantası? Dur
Oo.
Ya ooo.
harcanmamış becerim var diyor. Ne?
Silahlar abi silahlarımızı versinler ya.
Her şey alıyoruz lan buradan.
Uy. Alın lan.
Yo.
Lan alabiliyorsun. Ben her şeyimiz
Oo.
Benimkini almayın.
burada.
Aa harbi lan.
Of tek mermi. O ne lan?
O ne lan?
Dev gibi bir şey var. HS atın oğlum.
O ölmüyor lan.
Çarpılıyorlar dur.
Abi oyun böyle çok zevkli oluyor ama ha.
HS tek mermi yiyor ha.
Arka sokaklar gibi ama.
Hadi gidelim.
Aa Enes sende V kamuflaj kullan diye bir şey çıkıyor mu?
Evet. Onu yapınca
Kullanayım mı?
Aa.
adamlar görmüyor. Kaç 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 kaç.
Geldi geldi geldi.
Ah, ah öldüm. Ananı sikeyim öldüm.
Ana Ebu öldü dur.
Kaldırsanıza beni.
Nasıl öldün lan? Geliyor.
O abi bomba patladı kafamda.
Başka var mı?
Ebu can bas.
Ben arama hızını açtım lan. Deli gibi arıyor.
Ebu canım yoksa atayım.
Bir dakika beni korursanız ya. Yalnız bekleyin ya.
Uy kelle gitti.
Abi ben çıkamıyorum ki oradan.
Oğlum bu nerede?
Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum. Kusura bakmayın. Abone olmayan kullanıcıların sayısı %98 arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için lütfen sağ alttan abone ol simgesine tıklayarak abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İyi seyirler dilerim. Gelin şurada kavga var.
Nerede? Burada lan, yanıma gelin.
Abo. Bir yerde.
Ya çek şu silahı ya.
Aa! Aa, lan lan.
Oğlum lan bu biz lan bizdenmiş oğlum.
Oğlum o düşman değil o. Ona niye sıkıyorsun?
<laughs>
Oğlum kaçın ya.
Yok lan Ebu burada.
Bu ne bunun? Sonu yok bunun. Kaç kaç.
Aa!
Bu ne oldu oğlum adamlara? Bunlar ne yazdı böyle?
Kaçın kaçın kaçın.
Oğlum bunlar ölmüyor harbi lan. Benim mermim de bitti ya.
Hii, oğlum bunlar ne bu kadar fazla?
Kaç abi. Arkana bakmadan kaç.
Öleceğim ben. Aa!
Kaç kaç.
Ya beni de arkada neyse.
Lapma sesi mi geldi?
Oo önümüze bak lan.
Lan arkadan geliyor Enes, beni bırakmayın.
Ya dur ya dur ya gel.
Lan koş oğlum koş. Gelin gelin hiçbir şey olmaz.
Lan ne korktunuz be. Arkamdan geliyor lan şu. Bir de sık. On.
Enes arkamda.
Uy!
<laughs> Böyle soktum.
Aha mermi bitti. Gel lan soldan lan soldan
Bir daha geliyordur oğlum bence.
150 tane var da.
lan soldan lan.
Evet sola gideceğiz.
Ya bana sen.
Zuckerberg'ün savaş günlüğünü aldım lan.
Lan sen
Bomba patlıyor.
ananı satayım. Oh! Ben öldüm.
Öldün mü?
Dur ölmedim. Ne oldu oğlum bana? Gördün mü bu beni?
Şimdi eğim he patladı ama.
Aman! Trigger, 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 aman!
Oo.
Yanıma gel.
Amir gel gayrı.
Cenk diyor lan.
I'm looking for the
Cenk Tosun mu bu?
Hı, evet.
Benziyor ha.
I'm one of Brecken's men.
Hiç benzemiyor oğlum.
Yeah, and now I have to get to Sector Zero. Crane.
Ne lan bu raconun kuyruğu?
Kardeşim de şey diyor. Ben de Muammer gibi YouTube videolarına başlayacağım diyor.
Gelin gelin şuradan çıkıyoruz.
Özeniyor lan sana çocuk.
Dur oğlum bir yere gitmiyoruz şu an.
Seni sektöre götürebilecek kişileri bul diyor.
Konuşuyorlar içeride duymuyor musun?
Yo. Lan çıktı.
Gel diyor lan.
Geldim.
Ben şu tabi.
Gel Ebu gel.
Neredesin lan?
Right, when?
Ben tabi geçireceğim yarram.
Tünele git diyor. Ananı satayım.
Nereye gitmişsin?
Bu tünel çok büyük ha. Ben kalkan nasıl kullanacağım? Lan kalkanım var ama kalkan kullanamıyorum.
Geldim.
Ha.
Oy.
Lan kalkanı kullanabiliyorum, görüyor musun?
Oha çok iyi lan. Nasıl yaptın lan onu?
Dur bakayım. Dur dur. Bir tane vursunlar bakayım.
Bence ölür lan.
<laughs>
Aha üstüme geldi.
Vuramıyorlar. Vuramıyorlar bak. O.
Oğlum onda bir can var.
Kırıldı lan hemen kalkan. Bu kadar mı zayıftı?
Balyoz çok ağır ya. Demir var.
Job kullan job.
B yerine neye basıyormuşsun?
Bu ne lan? Aa buraya da kapı bek. Gelin gelin.
Crane?
Yeah, that's me.
Good to meet you. I'm Hazan. I'm going to be helping you change your scenery.
Hazın.
Gece 3'te Dying Light oynamak çok zordu.
<laughs>
Audi RS.
Niye bir garip davranıyor la bu?
Tünelde kurtarıcılar rehberini takip et. Ha bunu takip edeceğiz.
Ama o
Burada birileri var. Bu ne lan?
Bu abi biri mi?
Bu zombiye mi dönüşmüş oğlum?
Yine lan bu.
Yok oğlum ne var adam gayet sağlıklı.
Kalite kontrol yapar bu.
Tipe bak ama.
Kalite kontrol.
Irkçılık mı yapıyorsun oğlum sen?
Göze göze bak göze
Kalite kontrol yapar.
Abi ben saat satıyorum'a benziyor lan.
göze.
Selam yok. Hiçbir şey alak hiç.
Adam bana sorusu kaç?
Şu adamın yanına gelin, adamın yanına gelin.
Okay. From here on out, you're on your own. The route is marked. I'll stay in touch over radio.
Ben de kanka. Ne diyor?
Hadi kanka koşalım artık. Aha açıyor lan. Açıyor açıyor gelin.
O akıntıya karşı yüzeceğiz.
Severiz. Bu hep kan mı lan bura?
Boğulacağım lan, az kaldı.
Nerede yazıyor?
Hah.
Suyun dışına çık la, bir şey olmaz.
Çıktım.
Oğlum suda ampul nasıl çalışıyor?
Şu tepeye gidiyor. Nasıl atlayacağız ama oraya?
Dur. Nereye lan? Oo.
Tepede yer var baksana.
Dur lan şuradan.
Lan yine düştüm ya. Gözüm görmüyor ki sudan çıkınca.
Gel bakayım belki birbirimizi buslamamız gerekiyordur, gel bak.
Al oğlum, çıktım.
Oha! Bak gördün mü?
Oğlum nasıl oluyor lan o?
Direkt W ile lan, space'e bile basmıyor.
Ha?
Hadi gidelim.
Ben yanlış yapıyormuşum lan.
<laughs>
Nereye gidiyorsun Johnny?
Buraya.
Sağdan direkt atla ya, ne olacak?
Atla ya.
Aha.
Aha. Dur bir kilit açıyorum hemen.
Oğlum bura ne? Burada bayağı var. Şuna bir tane sıkın bakayım. Ben buradan gideceğim. Şuradan.
Ya bak yine beni ısırdı ya.
Gelin la, yukarıdan gidin la.
Lan yardım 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 yardım, ölüyorum. Öldüm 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 öldüm.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Silahınız varsa şunları sıkabiliyorsunuz mu?
Ömer basıyorsun gidiyorsun önden ya. Biraz yavaş git.
Kanka sen de uyanık ol biraz.
Lan ne alaka oğlum? Beraber oynamamız lazım.
O, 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 o.
Yukarı.
Ananı satayım, aşağı atladım. Hah, geldiniz ha.
Uyanık ol kankam. Ne yapacağız buraya? Şunu mu açacağız? Şunu
Vanayı
Aha şunu
açacağız.
açacağız.
öldüreceğiz, şunu öldüreceğiz.
Beni tutun, beni tutun. Oha! Burayı patlatmamız lazım.
Uf! Öldüm.
Silah lazım olsun, yoksa olmaz. Beni görebiliyorsunuz mu usta?
Neyi görebiliyoruz mu?
Şu an ben göremiyorum.
Etmedik Allah. Allah.
Üstüne atla ya.
Lan oğlum kamuflaj bozuldu.
Oo lan burada kamuflaj mı denesem ben ya? Dur bakayım nasıl oluyor.
Dene oğlum.
Oğlum öl gayrı be.
Öleceğim biraz daha.
Git oğlum, bunun hasarı çok kötü ya.
Hah. Tamam. Bak beni görmüyor şu an. O ne oğlum, üstünde kamuflaj var. Nasıl görüyor?
Dur, beni gördü beni.
E oğlum bana da öyle oldu.
He ondan. Ne varmış bakalım hemen.
Ben kamuflaj çekeyim hele ben. Oğlum yüzünü kanla boyuyor, bir değişik oluyor lan millet.
Ha, sanki zombiye dönüştün sanıyorsun değil mi? Ha, burada kutu var.
Oo tüfek mermisi var bak kardeş. Şu kutunun dibinde bak. Üstünde bulundu.
Lan. Oğlum biz öleceğiz ya. <laughs>
<laughs>
Dur ya aç ya hemen.
Allah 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 Allah. <laughs>
Sana var ya buradan bir geçireceğim sana, hayat boyu güldüreceğim seni ha.
Gel misin lan?
Muammer küstü lan bir de ne vurduk diye. Oha! Çıkan şeye bak.
Çanta
Şundan gittim onu açamadım.
var.
Şunu tekte açtım.
<laughs> Kolaydır.
Çanta dolu.
125 hasarlı balta çıktı bak, onu alın.
Abi lan eller. Oo.
Oğlum bakın burada lootlar var. Bakın ooo, mermi var lan. Tüfek mermisi falan var.
Diyorum ya oğlum sabahtan beri.
Hadi oğlum nereden gideceğiz biz? Ha şuradan? Yo.
Bu ne oğlum? Bunları bozdursana Ebu. Z'ye basılı tut.
Dur.
O şey veriyor.
Vereceğim de ya. Oo bayağı mermi verdi.
Ömer şöyle bir şey var mı lan sende? İyiymiş ha. Hasar kaç?
He, onu gördüm.
125.
Ha şu üst mü?
Şuradan gideceğiz. Evet. Ama nasıl gideceğiz oraya? Muammer hemen zıplar kardeşim benim.
Gelin gelin.
Gazlı bez var.
Size polis tüfeği verdi mi?
Ana şunu kapatacağız herhalde. Aa, senin oradan mı lan?
Neyi kapatacağım? Şuradan. Buradan şu üste mi zıplayacağız?
Dur bakayım.
Buradan şuna. Hah.
Onu. Aynen.
Böyle devam. Bunun üstüne çık şuraya. Abo bitti.
Aha.
Hah.
Aha.
Şimdi zıpla bizim buraya.
Ya oğlum body block yok muydu bunda ya?
Dur dur geldim.
Yine aşağı. Şimdi yine sarılardan.
Yo ben şuradan gideyim.
Şuradan şöyle gitmez mi?
Hop.
Aşağı düştüm.
Lan niye tutunmadı?
<laughs>
Agara Gigo.
Ana. Ebu.
Agara Gigo.
La, üstüne atlama özelliği var ya, onu burada kullanabilir miyiz acaba lan?
Ya amına koyayım o kadar gidip.
Kullanırız.
Gel oğlum gel gel geldik.
Agara Gigo.
Oha kayıyor lan.
Vay çok iyi lan. Direkt V'ye bas. Ama gel artık ya.
Ne yaptınız oğlum siz?
Çevir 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 çevir. Direksiyon çeviriyor sanki.
<laughs>
Amına.
Alt aşağı su.
Oy aşağıda zombiler var.
Oh!
Bu ne lan?
Kim sıkıyor oğlum?
Sıkıyorlar. Oğlum hemen bir yere girmemiz.
Terör.
Buradan silah sıkabiliyoruz mu?
Yok oğlum denizde nasıl?
Yok.
O.
Deniz. Oo.
Agara Gugu öleceğiz.
Bu sudan saat.
Şuradan gitsek şöyle dümdüz.
Lan gelin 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 beni takip et.
Şöyle gitsem ölür müyüm?
Nereden çıkacağız oğlum?
Bir tepeye çıkak da kardeşim bir soluklanak. Şuradan arkalayacağız işte gel.
Ha dur geliyorum.
Atlarını sikek şimdi. Ömer pik atarak çık ha.
Call of Duty mi oynuyoruz?
Tamam mı? Bir tüfek aldım.
Yanıma gelin.
Seninki çok hasarlı o zaman bu. Tek tek sıkıyorsa.
Ha, şey
He tek tek sıkan bayağı hasar var.
polis tüfeği.
280 küsur mü ne?
Bu gel artık ya.
Gün oradan mı gidiyorsunuz? Neredeyim ben? Buradan mı gittiniz?
Oğlum yukarı çıkacaksın lan merdivenden.
Nereye gittiniz oğlum?
Merdiveni bulamadı ki kanka o. Gelin ya gelin ya.
Ya siz neredesiniz?
Aha.
Yukarı.
Enes.
Hı.
Dur dur. Aa beni görmüşler.
Hani oğlum başka adam yok.
Neredesiniz?
Brecken, do you copy?
Burayı Matrix gibi salladım.
Crane here.
B'ye basamıyor musun?
Gidiyoruz mu?
Ha hepimiz tek Eşref şey mi?
Lan ne oldu?
Bu ne bayrağı Muammer?
Arabistan.
Ne Arabistan oğlum?
Evet oğlum bak.
Polonya mı? Git oğlum öyle Arabistan şey mi?
Nerede oğlum?
Oğlum nasıl?
Bayrak nerede?
Jade, it's Crane.
Solda bak.
Bak solda yeşil oğlum.
Kırmızı beyaz.
Jade, Crane here.
Aha.
Bayrak nerede Enes? Bir tane göster bakayım.
Camden, can you hear me?
Bak şurada.
Bak solda kardeşim.
Ha gördüm. Polonya bayrağı la.
Maymuncunuz var mı şuraya açak ya?
Okay.
Bende 25 tane var.
Oo, çok güzel bir ilerleme yolu buldum. Gelin.
First I have to find Jade and recover Zere's research.
Enes görüyor musun beni?
Yok bir dakika.
Çok iyiymiş lan. Ne oluyor lan?
Aha. F-16 geçiyor.
Evlerin üstünden gidelim ya. Hiç risk atma. Oo, aşağıda ne var oğlum o kırmızılar?
O S'ye atıyorlar lan. Oha.
Tamam boş verin ya. Gelin ya tamam.
Lan ne boş verin oğlum, düşman bunlar ya.
Oğlum level kasak level.
Sıkın Johnny'ler.
Ulan Enes sıkıyor.
Aha. Aha sığınağa geldim lan ben.
Öldürdüm. Muammer hep bizden ayrı oynuyor ya. Bunları vurak öldürek işte.
Allah ya oğlum oyunun tadını çıkartamıyoruz biz ya.
Kardeşim asıl rushlayarak oyunun tadı çıkar.
Güvenli bölgeyi açtık bak. E tamam işte rushlıyoruz oğlum, sen koşuyorsun sadece.
Oğlum sen parkur yapıyorsun bildiğin.
Ben de rushladım işte. Ananı satayım.
Lan bücür.
Bu ne la?
Jade nerede oğlum? Jade nerede? Biz Jade'i arıyoruz. Troy'a selam mı ver diyor.
Yeah, I'm Kyle Crane. Good to finally put a face with a voice.
Mastercard'a selam verdi.
Aa saçı üçe vurmuş lan şey.
Jade değil oğlum.
Şey değil oğlum ne?
Oğlum Jade işte lan.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Jade, this is Troy. Do you copy?
Jade, hey, it's Crane. Now, I know you're headed for Dr. Camden, but his clinic's surrounded by zombies and Rais's thugs, so just let me come and help you.
İstemeyecek biz bak izle. Ya bak sanki biz patlattık amına koyayım.
Hiç.
Jade?
Oo.
Jade!
Vereydik ya bunu, ne güzel amına koyayım ya.
Üniversitede Jade de konuştu. Üniversiteye mi gideceğiz anasını?
Burada altta şey çöp torbası var mı Ömer? Onu atlayak hemen.
Not now.
Aa.
Oh, please, not now.
Ne oluyor oğlum bana?
Ölmeyin de. Lan bir şey olmaz, atla ya. Kendine gelin hemen.
Ya gel yapıştır ya. Oğlum ölürse ne gülüyordum ya.
Aha sağda bir şey var, gidelim mi? Adamlar var içeride, evi basak mı? Evi basmamız lazım. Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Şimdi aldım.
Takım evi arkanda. Biz takım arkadaşı değil miyiz Johnny?
Bu ne geziyor oğlum burada?
Ölüyordum az.
Aha.
Ne var?
Oğlum yukarıda mı lan?
Tamam tamam hadi gelin.
20 gidiyorum.
<laughs>
<laughs>
Copy. What is it, Troy?
Aha.
Ya abi öldüm ya.
Enes yardım Enes. Şunu aşağı attım dur.
Kimse yok ki oğlum.
Heh.
Bizde var mı?
Maymuncuk bilmiyorum.
Ha tamam benim geldiğim yer lan gelin.
Tamam tamam geldim.
Jade?
Oy babo.
Jade!
Jade nerede lan?
Nerede bizim manita?
What do you...
Ne diyor?
Yapma var orada.
Afetzedelere Jade'i sor diyor. Afetzede kim?
Hey, can you help me?
Aha.
I'm looking for a young woman, dark hair, petite, takes no shit from anyone.
Kim lan bu?
Her name's Jade Aldemir.
Polis mi?
That's
Ya bunu editlemesi çok zor ya bu oyunu. Boşlukları şey yapıyorsun, kesiyorsun, mesiyorsun, bir şey yapıyorsun.
Kardeşim değer mi değer 250 izlendi.
Aynen öyle.
This looks pretty comfortable.
Herkese minnettar arkadaşlar. Velet var burada.
Üniversiteden çık diyor.
Jade,
Lan ne
Gel yukarı gel.
Crane, do you cop?
yapıyor bu?
Jade, can you hear me?
Ne yapıyorsun lan? Gelin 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 gelin.
Crane, do you copy?
I'm coming.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Anasını sikeyim.
Bir dakika.
Heh.
Dur lan bekle.
Envanterimde hiçbir şey yok.
Benim var.
Nasıl? Bende var.
Hiçbir şey yok.
Bende memur bey var.
Bende var vallahi da sende nasıl yok?
127 dolarım var.
Allah Allah.
Atayım sana bir şeyler gel.
Kaplama tahtası, çivili tahta, arena palası, masa ayağı var bende.
Kardeşim sana bir tane askeri tüfek atıyorum. Bebiş.
Allah Allah.
Al Enes.
Eyvallah kardeşim. Ne kitim var, ne maymuncuğum var.
Dur.
Oh! Oh!
O nasıl? Oğlum sakin ol lan bu. Korktum amına.
Ben de korktum oğlum.
Tahtayla vuruyorum kardeşim, kusura
<laughs>
Dur dur bekle, sana bir tane şey yapayım.
bakma. Adam geliyor.
Bekle dur.
Ne gel ya gel ya, bir şey olmaz.
Enes balta sever misin balta?
Oğlum ne oldu ya? Balta değil de.
Sizin oraya adam çıktı ha.
Dur, aa Enes bak çekiç attım buraya Enes.
Kafayı.
Dur ölüyorum kanka.
116 vuruyor. Bak bak şurada.
Tamam. Gelin gelin kanka.
Buranın daha iyisi var mı?
Lan ne yapıyorsunuz siz, bir bakacağım.
Daha iyisi yok.
Ama o iyi o iyi.
Oğlum adama envant şey atıyorum. Ekipman atıyorum.
2-3 tane maymuncuk atan mı bana? Yapamıyorum çünkü.
Hemen atayım dostum.
Enes sana elektrikli cop atayım mı?
Yok.
Enes şöyle bir sıkıntımız var mı? Maymuncuk yok benim.
Tabanca atayım mı?
Yok mu kanka?
Allah.
Yapabiliyor mu acaba?
Lan nereye ışınlandı bu?
Serhat ben aldım.
Dur lan dur yapıyorum.
Dur lan tamam yeter ya. Ne yapacağım onu?
<gasps> Oh!
Bir tane yeter mi?
Hadi gidelim. Yok la gel gel. O sende kalsın.
Enes ben bunu yapamıyorum dayı ya.
Maymuncuğum var mı?
Ben sana atayım da sen öyle yap.
At at at.
Tekte açtım lan. Kapı.
Hayır oğlum maymuncuk. Dur oğlum atayım.
Gelin gelin, sprey mi sprey var. Lan ışığı açsanız oğlum. L miydi ışık neydi? F miydi?
T.
Enes attım sana 4 tane şey maymuncuk.
Nerede göremiyorum.
Enes? Işık neydi?
Neredeymiş lan?
T T.
T.
Heh, buldum.
Nerede lan?
Bağırmasaydın olurdu.
Oğlum.
Burada bir şey yok. Ben çıkıyorum ya. Allah!
Nasılsın?
Dur şunu alın oğlum, açtım.
Kardeş aşağı düştüm ya.
Hatta burada belki çantam vardır lan.
Gelin gelin buraya gelin. Yayın seyredeceğiz şimdi.
Aşağıda bir sürü bir şey var ya. Dur bir dakika ben bir kontrol edeyim ya.
Aşağı düştüm.
No matter how many times I watch it, I still can't.
Troy.
Roy diyor.
An internal global relief effort document surfaced today that, if verified, implicates the GRE in a far-reaching criminal.
Abo. Bizi kullandılar.
The GRE had plans to weaponize bidder.
Dünya çapında tepki.
Worldwide back.
Önemli yere gel diyor.
Ya nereye düşmedim ya? Lan bu ölmedi mi?
Sen nerede biliyorsun oğlum bunu?
Hadi.
The Ministry did this. They're making their excuses to the rest of the world for destroying a city.
I were.
Hadi gidelim. Lağımlarda Michael'la buluş diyor lan. Ne, şuradan gideceğiz o zaman, gelin.
Lan ne oldu?
Bir şey olmadı la.
Ölüyorum.
Oo bu ne lan?
Oha fena vuruyor lan.
Allah ben niye sıktım ki buna?
Oğlum sen bana mermi atsan da beraber oynasın.
Kankam o büyükleri neden sıktın?
Kaç, ben evin üstüne çıkıyorum oğlum.
Allah.
Evin üstüne çıkın, ev üstüne çıkın.
Aa adam üstü.
Ben evin üstüne çıktım da Allah. O
Ananı sik.
Amına koyayım o ne lan?
Bu ne
oğlum.
Kaç kaç. Oğlum bu ne oluyor?
oğlum?
Ben kaçıyorum.
Bak oğlum.
O!
Lan!
Lan. Lan ne oluyor?
Kaç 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 lan, beklemeyin, kaçın.
Allah! Ha.
Oğlum gelin de şey gibi tepelerden gidelim.
Ben kaçıyorum
Ulan ki.
Evet tepe.
abi, kaçın, savaşmayın.
Enes kaçtı abi. Buraya çık ya, bir şey olmaz.
Abo bura çok tehlikeli, şunlar tükürüyor.
Allah! <laughs> Dırış dibili dop dop.
Oğlum gelin de kenarlarından gidelim o zaman.
Abo lan bura ne? Bura neye silecek? İnin aşağı in direkt. Bura değilmiş.
Direkt sıkayım lan ben buraya.
Allah.
Oo.
Amına koyayım, kim patlattı onu?
<coughs>
Şuradan.
Aha o ne? Mandalina mı ki oğlum, o ne ki?
Yok gidilmiyor orada.
Buradan buradan gel. Oradan değil lan. Şuradan.
Emin misin?
Nereye gidiyorsun şuradan ha?
Yok lan ben şeyi açtım zaten. Bu sen aşağı atladın. Ananı satayım. Misafirler var burada. Uy. Kelleydi. Atıyor, kesiyor, atıyor. Buradan. Şu ışıklar neredeyse oradan gidiliyor. Düz çekici bir onu arayayım ben. Gazlı bezleri alın.
Gazibes. Aha ne oluyor lan?
Not now.
Ya şuradan silah milah bir şey çıksa ya.
Burada da burada adam.
Kim lan bu?
Haydi.
I didn't mean to scare you, Michael. Got a little crush, huh?
How could I not?
Konuşak lan bunun anasıyla.
Kaçacağız yukarı.
10. kata çıkacağız. Şimdi nereden gidiyoruz lan? Ha burada oğlum şeyler var bakın. İnşallah. Neyse hadi.
Ha burada. Aha lan gelin buraya.
Oh, shit.
Neredesin lan? Hı.
Ne?
Ne bu, yanıyor mu bura? Aç baba. Açamıyoruz mu?
Açılmıyor oğlum, yukarı çıkın.
Gel işte.
Şu var.
Şuraya gir.
Yo şuradan herhalde.
Aha.
Yo.
Gel gel.
Merdiven var ya lan.
Ha
Orada
Gel gel böyle gel.
şura şura.
değil mi?
Gel Allah. Lan bastım hadi gel. Ha.
Aha şimdi bir jumpscare geliyor, izle.
Şuradan geliyormuş bir de.
04. Şu şimdi duracak.
3, 2, 1 izle.
Aha kaldık.
Damn it. Something must have blocked the shaft.
O yukarıdan aha gel.
Yukarıdan çıkacağız.
Yukarıya baksanıza.
Zıpla zıpla.
Yeah, for now.
Aynen lan zıplayarak şuradan çıkacağız hadi.
Hiç sevmiyorum bunu ya.
Yapacak bir şey yok kanka.
Tam şuraya atlamıyor.
Şuraya. Atladım ben. Şuradan gidiyoruz gelin. Orada lootlanacak bir şey var mı? Sen kime vuruyorsun Enes? Ha.
Lan bu.
Lan ne yapıyor bu?
Neredesiniz la dayı?
Yukarıdayız. Kırık var bak kırık.
Nereden çıktınız?
O girdiğin odada kırık var üstte. Kamuflaj alak mı lan?
Dan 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 dan.
Bak şu sarıları arayacağız. 105.
Bu ne lan?
Aa.
Oğlum bu oyunu silahla oynamak aşırı zevkli de mermi yok ya.
Benim de bitecek birazdan.
Ben şey benim.
O ne lan? Biri geliyor.
Plastik var.
Biri geliyor, biri geliyor. Biri. Aha maymuncuk. Taban. Oh.
Bu ne la? Ben şuradan biri...
Aa, patlayıcıyı yerleştirdim.
I'm done with the first apartment.
Lan!
Baklava çıktı.
Lan onu başka bir yere yerleştirecektik herhalde.
Antepliyim Elkan be.
Oho.
Ben şunlara biraz atıyorum ya. Bakın alacak varsa şuraya bir şeyler attım ben.
Oy.
Öyle değil, önemli değil.
Gelin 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 gelin.
Oğlum ne kadar çok şey varmış lan.
Oo, burada bir şey var. Sarı bir şey var burada. O ne lan? Ha, tırış dibili top.
Tabanca mermisi falan var.
Merhaba oğlum veletleri.
Fazladan tabancanız varsa birini bana atsanız.
Var bende gel. Ha yok pardon yokmuş.
Ne la? Bende 17 tane var.
Aşağıda var mıydı?
Tabanca tabanca mermi değil.
Tabanca benim. Ha tabanca mı? Yok.
Ha kim lan bu?
Second apartment.
Aa lan bu açılıyormuş.
Maymuncuk çıktı zaten.
Allah!
Michael, get out of there. Get to safety.
Lan ne oluyor oğlum?
Oha, 50 kere vuruyorum lan bir tane adama.
Hı. Hadi gelin şuradan.
Bayağı bir loot çıktı lan.
Buradan mı gidiyor lan? Daire no.
Yukarı çıkacağız.
Lan. Ha. Oo.
Am.
Arkadaşlar vurun vurun.
Oy. Gitme. Aha sıktı. Patlayacak o.
Osuruk osuruk.
Patlayacak ora.
Ya, abi kamufla. Aa 134.
Oha, bu ne lan?
Oha harbi lan bu ne?
Ben elektronik parça buluyorum.
Bunlar araya mı yok mu ya?
Arayamıyor.
Siz neredesiniz? Geliyorum yanınıza.
Yukarı diyorum ya kanka.
İlk.
Yanıma gelin hadi.
Gel gel. Aa biri ağlıyor lan. Kıyamam lan.
Is that a child crying?
Bence zombi fake at. Oha.
Evet zombi. Oha ne bağırıyor öyle? Şimdi toplanacaklar buraya bak. Oo.
Gördünüz mü?
Lan direkt sık lan sık sık sık.
Para ya.
Sağda.
Onun.
O.
Şu önümdekini vurun, önümdeki.
Oo.
Ananı
Çok pis yakaladılar beni.
Önümdekini vurun, önümdekini vurun. Lan önümdekini vurun.
Vurdum vurdum.
Bandanara popotu kocaman.
Beni harcıyorlar.
Lan çocuk.
Velet odada. Şunları arayayım ya.
Bana özel muamele.
Ne üstlerini arıyor.
Muammer orada Icardi'yi gördün mü?
Bebe burada. Aa. Ha, tuttum bebeği.
Muammer siktirse gidiyor.
Bebeği tuttum.
Öldür lan şunu.
İn aşağı, in aşağı. Neredesin lan?
<laughs> Tezgah uçtu lan bebek.
Ha. Allah, patlayan cins var burada. <laughs> Bunu görünce aklıma sen geliyorsun ya.
Ha tekte öldü lan. Bir sıktım.
Oo! Patlıyor onlar ha.
Ananı canım bitti.
Sağ şunu vursanıza.
Oy.
<laughs> Lan.
Lan. <gasps> Oh.
<laughs> Gelin gelin, bu odada bir şey var. Kızlıklar patladı. Bu ne lan? Doğalgaz açıyor. Ha yo, şey aç.
Amos abim.
Okay.
Çok güzel, çok güzel bir şarkı çalıyor ha.
Herhalde. Gel sağda. Ha.
Şunu açın.
Ama tereddüt edici bir şarkı. Değil mi Muammer?
Kanka nereden gideceğiz?
Bir aşağıda. Şunlar açak mı ya? Kesici mesici çıkıyor bak. Gelin oğlum.
Tabanca mermisi dolu diyor ya.
Açıyorum asansörü.
Ha. Oha.
Bastım 11.
Hop.
Al işte ya hemen atladım mal gibi.
Henüz. <laughs>
Beni kaldırsanıza kanka. <laughs>
<laughs>
Lan bak gözümün önünde öldü lan.
Kanka bir medkit atan var mı ya?
Şuradan şöyle.
Lan oğlum biz yanlış mı geldik ha?
Aha. Çok çok pis bir şey geliyor.
Baba izle.
Hello motherfucker. Aha düşüyoruz.
Ananı.
Uy.
Hep de shit mit abi, ne bu Amerika özentisi ya?
<laughs>
Nereye düştük şimdi? Oo. Çık kaç kaç kaç. Patlamıyor mu lan bu?
<coughs> Osuruk.
Şuna sık, öndekine sıkın, öndekine sıkın, patlayacak o.
Lan burada büyük bir şey var.
Ha şu sarıya sıkın, sarıya.
Dur.
Ha.
Üf. Bir tane daha sarı var. Ona da sıksana da.
Sarıya sık, sarıya sık.
Bravo. Lan. Bura.
Kanka öldüm.
Ya ne çok öldün ya. Neredesin?
Dur, neredesin lan?
Burada lan, burada burada gel. Dur hemen şunu kaldırayım. Ha, ne oldu lan?
Kanka bir
Oğlum sen nereden
Burada.
medkit var mı ya?
gittin?
Medkit var mı?
Yok. Şunu öldür lan, ölmedi. Ha bak bak Enes baba bak, dur dur, öldürme öldürme dur. Bak.
Bende de var o.
E ile işi bitir diyor bak.
Ne oğlum ya?
Bitirdim işini. İşi bitir diye yazı çıkıyor mu sende?
Yok.
Okay. I hope you're all right, Michael.
Patlangaç buraya çıktı lan.
Ha.
Aha lan yerde ya oğlum.
Ha, he lan. Hı.
Tamam şuraya gideceğiz.
Uy.
Ha.
Bak buna dur da.
Lan gelsenize.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ne oluyor oğlum?
Oy.
<laughs> 435 dolar.
Oy 430 dolar.
Şunu açak. Var mı sizde şey? Ha.
Gelin lan bak şuradan şey açtım. Sarı kutu açtım.
O ne lan? Ha.